Edirne Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı İşyeri Denetim Ekipleri yaklaşan Kurban Bayramı öncesi vatandaşların sağlıklı ve güvenli alışveriş yapabilmesi amacıyla il genelinde kapsamlı denetimler gerçekleştirdi. Yerel ve zincir marketler, pastaneler, fırınlar başta olmak üzere birçok iş yerinde yapılan denetimlerde ürün gramajları, hijyen koşulları ve son kullanma tarihleri titizlikle incelendi. Halk sağlığını korumaya amaçlayan ekipler eksiklik tespit edilen işletmelere uyarılarda bulundu. Edirne Belediyesi bayram süresince de denetimlerin aralıksız devam edeceğini belirterek vatandaşlardan karşılaştıkları olumsuz durumları Zabıta Müdürlüğü'ne bildirmelerini istedi.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.